Sevgili izleyiciler, bu hafta İzmir'de Sanat programında e, çok fazla karşımıza gelmeyen bir sanat disiplini, sahne tasarımı alanını konuşacağız ve bu konuda çok sevdiğim değerli bir tasarımcı arkadaşım Özlem Karabay'la birlikteyiz. Özlem Karabay'ın İzmir için e, şu anda e, farklı bir anlamı var. Çünkü İzmir Şehir Tiyatroları Sanat ve Teknik Direktörü, yanılmıyorum değil mi?
Evet hocam.
Ve tabii e, pek çok oyununda e, geçen yıldan bu yana izlediğiniz ve izlemekte olduğunuz oyunların tasarımcısı. E, hepsinde e, benim izlediğim oyunlarda hem kostüm hem sahne tasarımı var.
Evet.
İkisi birlikte.
Evet, ben genelde e, dekor ve kostüm birlikte çalışmayı tercih ediyorum. Yani böyle bir şey yok. E, bu biraz aslında sezgisel bir şey gibi. Ben ikisi bir arada çalıştığımda daha rahat hissediyorum. Daha bir bütünlüklü olduğunu düşünüyorum. Daha yorucu tabii tasarımcı için.
Tabii.
Tekine çalışmak daha kolay ama e, bence daha e, bütünlüğü daha iyi oluyor.
Evet. E, e, tabii ki. Yani aslında e, tasarım bir bütün. E, eğer iki farklı tasarımcı bir- e, çalışıyorsa o zaman onların çok yakın birbirinin dilini çok iyi anlayan, tabii ki bir de yönetmenle olan böyle bir üçlü çalışmanın daha da zor.
Hı hı. Evet, aynen öyle.
Ama tek olduğun zaman yönetmenle anlaştığınız anda çok güzel işler çıkabiliyor.
Kesinlikle.
Tabii bunda e, okullu olmanın şansı var.
Tabii.
E, çünkü e, mesela ben mimar olarak mezun oldum ama sahne tasarımı alaylı.
Hı hı.
Dolayısıyla alaylı olarak benim gibi çalışan arkadaşlar da daha çok kostüme gelince e, biz dikiş nakış hiç yapmadık.
Evet.
Dolayısıyla ancak bir terziye tarif ederek falan kimi zaman öyle çalıştım. Kimi zaman da hani bıraktım bir kostümcüye.
Hı hı. Kostüm tasarımcısına bıraktınız.
Öyle daha zor bizim için o zaman. Ama sizler tabii okulda e, bunun eğitimini aldınız.
Haklısınız.
dokuz Eylül sahne
dokuz Eylül sahne tasarımı, tiyatro sahne tasarımı bölümü. Hı hı.
Tiyatronun sahne tasarımı bölümü. Kimler vardı hocalarınızda?
Hocalarımız Ayşegül Oral Özer vardı o zaman. Deniz Mutlu vardı. Ee, Ayşegül Hoca bölüm başkanıydı.
Aha,
Benim mezuniyetimden sonra ikisi de ayrıldı. Ee, yeni hocalar geldi. Şimdi artık onlar yok. Bizim devrimiz kapandı diyebiliriz yani.
öyle mi?
Evet.
<laughs> Evet, bütün okullarda bir zamanların hocalarını hep özlüyoruz, evet anıyoruz.
<laughs> Evet, anıyoruz. Evet.
Ee, ve o hocalar çoğunlukla e, sadece akademik kariyerde kalmıyordu galiba, değil mi? Aynı zamanda da profesyonel işte yani şey olmadı mı?
Yok, bizim hocalarımız öyle değildi. Hı hı, bizim hocam.
Ama şeyleri düşününce Mimar Sinan'da değil mi?
Mimar Sinan doğrudur.
E,
Mimar Sinan. Mesela benim arkadaşım şimdi Başak var. Ee, Başak Özdoğan. O hem hoca hem de birçok iş yapıyor, devam ediyor.
Evet.
Ee, Ali Cem Köroğlu'nu anmış olayım. Hem hocaydı orada hem dışarıda.
Ya hem de devlet tiyatrosunda uzun.
Efter Tunç şimdi yine Mimar Sinan'da hem ders veriyor hem operanın biliyorsunuz baş dekoratörü.
Galiba da biraz öyle olması lazım, değil mi?
Bence de daha sağlıklı.
Evet, yani ben sinema alanında da hep hani akademik eğitimde e, eğer koparsa e, sadece bir bilgi yüküyle çocukları çıkarıyorlar ortaya ama e, ondan ne kadar sinemacı yetiştirebiliyorsunuz öyle bir eğitim yöntemiyle bilemiyorum.
Evet. Biraz ip kopuyor. Evet. Hı hı.
E, Amerika'da filan biliyorsun bütün büyük sinema yönetmenleri, film yönetmenleri hepsi okullarda e, ders veriyorlar.
Evet. Asıl öncelik bence e, piyasada ve pratikte olmalı.
Tabii,
E, oradaki iyi ve donanımlı olanlar okullarda ders vermeli ya da eşit olmalı en kötüsü.
tabii. Vermeli. Ve bir birçok disiplin için de bu geçerli galiba.
Kesinlikle katılıyorum.
Peki daha eskilere gidersek çocukluğun nerede geçti?
Çocukluğum İstanbul'da. E, babam deniz subayı benim. E, İzmir'e tayinimizle ortaokulda buraya geldik. Ben ortaokula başladığımda.
Hı hı.
Sonra İzmirli oldum ama kendimi İzmirli sayıyorum yani.
Evet. E tabii o kadar uz- e, bütün eğitim süreci de burada geçmiş.
Evet. Çok eskiden olunca. Aynen öyle.
Çok iyi. E, okul sırasında yani daha doğrusu lisede falan böyle tiyatro var mıydı hayatında?
Tiyatro yoktu.
İstiyor muydun?
Yani şöyle yoktu. Ee, oyunculuğa hiç özenmedim ben. Hiç aklımın ucundan geçmedi oyuncu olmak ama tiyatroyu seviyordum elbette. Hani her bir tarafında sanatın bir nüvesi olan herkes gibi mutlaka tiyatroyu seviyordum ama e, annemle mesela tiyatroyu izlemeye gittiğimizde ben şeylere bakardım. Yukarıda ne var, o nerede bitiyor?
Hı hı.
Onun arka, o nasıl ayakta duruyor filan. Onları incelerdim.
Peki şey var mıydı?
Enter.
Bir, bir şey çizi, çiziyordun.
Çizim vardı. Çizim hep vardı. Sonra güzel sanatlar diye bir şey olduğunu öğrendim. Böyle bir lise başlangıcı zamanlarında.
Hı hı.
Güzel sanatlara gir- gitmek istiyorum. Yani res- iyi resim yapıyorum ama bu yeterli değil. Başka bir şey istiyorum ama ne olduğunu da bilmiyorum.
Hı hı.
Sahne tasarımını öğrendiğim zaman öyle bir bölüm olduğunu tamam dedim işte bu hem üç boyutlu hem içinde tiyatro var.
Tabii.
Mekan kurguluyorsun. Oyun parkları falan yapıyordum böyle kendi kendime.
Hı hı.
Ee, o yüzden benim için dört dörtlük bir bölüm oldu diyebilirim. Çok hiç pişman değilim.
Evet.
<laughs>
Senin döneminde eee, birlikte okuduğunuz arkadaşlardan var mı meslekte devam edenler oldu mu?
Ee, açık söylemek gerekirse nadir. Nadir. Yani e, sinemada sanat yönetmenliği yapan arkadaşlar daha çok.
Oldu mu? Hı hı.
Onlar var. Ee, yurt dışı
Daha mı çok para getiriyor sinemada çalışmak?
evet daha çok getiriyor.
Herhalde değil mi? Hele dizide çalışırsan.
Evet yani dizi tabii ilk zamanlar o kadar tercih edilen bir şey değildi. Hatırlarsınız iki binlerin başı doksanlar sonu biraz böyle şey bakılırdı dizi setlerine.
Evet, evet,
Aman dizide mi çalışacağız bu kadar okuduk falan diye.
evet, evet, evet.
Daha çok e, sinema filmleri tercih edilirdi. O da her zaman çıkmazdı. Fakat diziler şimdi artık işte E, özel şey platformlar için çekilenler hepsi bir böyle dönem filmi özeniyle çalıştıkları için onların da artık bizim gibi nitelikli e, tasarımcıya ihtiyaçları çoğaldı.
Daha profesyonel çalışma. Evet. İhtiyaç oluyor.
Öncesinde sanat grubu herhangi kişilerden oluşurken nitelik artınca onların da tercihi oradan oldu.
Tabii. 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 Daha da eskileri benim zamanıma gittiğim zaman hatırlarsın anekdotları böyle prodüksiyon amiri aşağı yukarı her şeyi yapıyordu.
Hı hı. Evet, sanat yönetmeni oluyor sonunda.
Evet yani e, bana bir kartal getirin deyince bir kaz getiriyordu falan.
<laughs> Doğrudur.
<laughs>
Benim de oldu e, sanat yönetmenliklerim İstanbul'da.
Onu soracağım.
Ha evet.
Sinemada, televizyonda oldu mu?
Televizyonda e, televizyonda hiç olmadı.
Sinemada?
Sinemada oldu. E, hatta e, Türkiye'nin işte bir zamandan sonra tabii ilk e, korku filmi denemesi. E, neydi? Okul. Taylan Biraderler'in Okul filminde çalışmıştım ilk.
Ha, ha.
E, arkasından Gomeda oldu. E, o da yine bir
Yine bir komedi. Korku mu?
sürrealist korkuydu aslında ama kurguda biraz değişti e, <laughs> bittikten sonra.
Öyle.
Feyzi Tuna ile çalışmıştık. E, Ferhan Şensoy'la beraber. Aktör Eskisi filminde Ferhan abi oynamıştı.
Hı hı. Peki bir de e, galiba sosyal medya hesabında kediler diye bir şey gördüm.
Aa evet.
O nedir?
Kediler e, bir orta metraj film. E, yönetmeni Hakan Öztan. E, aslında bir bankacı Hakan Öztan ama çok inanılmaz bir e, sinema izleyicisi. Parasını biriktirip e, Onat Kutlar'ın yazdığı bu öyküyü e, çekti.
Ha, öyküsü.
Uğur İçbak görüntü yönetmeniydi.
Ne zaman benim hiç e, bilmediğim bir...
Ne zaman? Hatta Sundance'da ödül aldı o film.
Allah Allah.
Evet. Ne zaman? iki bin yedi olsa gerek. iki bin yedi iki bin sekiz.
Evet.
E, stüdyoda çektik. Beş tane farklı mekan kurmuştum orada.
Ha.
Bayağı da iyi bir iş olduğunu söyleyebilirim onun.
Ulaşabilirsek yönetmene şey yapayım.
Tabii tabii.
Mutlaka izleyeyim.
Olur.
Hem Onat en sevdiğim dostum hem de merak ettim neler yapıldı o öyküyle ilgili.
Hı hı. Gönderirim size film. İyi bir iş oldu. Hı hı.
Peki, e, dolayısıyla e, tiyatro ağırlık yani arada sinemada olmasına rağmen tiyatroda nerede başladın?
Evet. Tiyatro aslında oyun atölyesidir bizim şeyimiz, benim ve birkaç yakın arkadaşımın.
Kral Lear'ı hatırlıyorum.
Kral Lear'ı ben yaptım, evet.
Evet, evet.
Hı hı, dekor kostüm. E, ilk e, Shakespeare yedi müzikali yapmıştık.
Hmm,
Onun masklarını yapmıştım Shakespeare yedinin. E, ama orası tabii bir şey gibidir oyun atölyesi. Hani birlikte oturur, birlikte kalkarız.
tabii.
Her işin içindeyizdir. E, ardından oyun atölyesinde Araf'ı yaptım, dekor kostüm. Sonra e, Kundakçı'yı yaptım sanıyorum. Dolu Düşün Boş Konuş'u yaptım. Sonra Woyzeck.
O epeyce. O, o dönemde İstanbul'da yaşıyordun o zaman.
Evet. Evet. Bir dönem İstanbul'da yaşadım.
Evet.
Ee, en sonda Ee, Kral Lear işte. Evet, Kral Lear.
Kral Lear'da, evet, gördüm.
Aha.
Peki devlet tiyatrosuyla oradan sonra mı devlet?
Evet. Aslında o biraz tam son dönemler içe, birbirinin içine girik.
İç içe.
İlk üç oyun sanırım e, Moda'da yaşadığım dönemde oyun atölyesinde yaptığım ilk üç oyun. Arkasından e, şimdi İstanbul'da şey dönemi başladı benim için. Sette çalışmak istemiyorum. O zaman zaten o e, nitelikli diziler başlamamıştı henüz.
Hı hı. Evet.
E, sette çalışmak istemiyorum ama tiyatro yaparak İstanbul'da yaşamak mümkün değil.
Çok zor.
Özel tiyatro yaparak. E, Ankara Devlet Tiyatrosu'yla görüştüm. E, o zaman Hakan Dündar Sanat Teknik Müdürüydü. Dışarıdan oyun yapılıyor, tasarımcılar yapıyor.
Hı hı.
E, eğer dedim ben Ankara'ya yerleşsem orada yaşayacağım kadar oyun yapar mıyım sence?
Hı hı.
Yani orada nasıl alıyor bu işler?
Hı hı.
E, çok sevinirim tabii ki, çok isterim dedi sağ olsun. Üzerine Ankara'ya taşındım. E, bir on sene, on iki sene hesabını da <laughs> yapmadım. on iki sene civarı Ankara'da yaşadım ve e, Türkiye'nin hemen hemen bütün sahnelerine dekor ve kostümler yaptım.
Epey. Evet. Yani e, gördüm Sivas'ta var, e, işte bütün Trabzon'da var, her yerde e, oyunu.
Evet. Hemen hemen bir tek şeyde yok. E, İstanbul ve İzmir'de yok. E, İstanbul ve İzmir'de kendi atölyeleri var. Ankara'dan yapıp gelmesi gerekmiyor yani.
Tabii, tabii.
Ama diğer bütün bölgeler Ankara'dan gittiği için biz merkezde yapıp e, kurulum için oraya götürüp kuruyoruz.
Ankara'da yapılıyor. Ha. Ama zor tabii herhalde biraz provalara da gidiyorsun falan
Provalara çok e, katılamıyoruz Ankara'da tasarımcılar yaptığı için.
olunca.
E, genelde yönetmenle belki başta bir görüşme için gidiyoruz, bir bakıyoruz.
Hı hı.
E, onun dışında teknoloji sağ olsun, e, Zoom'lar, işte onun gibi şeyler, WhatsApp'lar, e, JPEG yollamalarla halledebiliyoruz.
Evet, artık kolaylaştı. Göndererek. Evet.
Hiçbir sorun da yaşamadım.
Hangi tarz dekoru yapmaktan daha çok hoşlanıyorsun? Tabii galiba tercihlerde yönetmenin tercihi de önemli oluyor, değil mi?
<laughs>
Nasıl?
Orası işte biraz şey, e, üzerine e, biraz hassas bir konu aslında. Tabii ki her tasarımcı e, kendine bırakılmasını ve her şeyi kendi yapmasını ister ama bir yerden sonra şunu da görmek lazım.
Hı,
Yani her ne olursa olsun bir oyun yönetmenin imzasıdır.
sonunda yönetmenin dünyası, değil mi?
Evet.
Bir oyunu nasıl yorumladığı.
Aynen öyle. Yani yönetmen bir oyunu klasik yorumlamak gibi bir yola çıkmışsa siz orada e, iyi bir tasarımcı olduğunuzu göstermek uğruna modern bir şey yaparsanız oyun düşer ve sizin tasarımcılığınızın da bir değeri kalmaz.
Tabii.
Hem yönetmen düşer hem oyun düşer. Ee, önemli olan herkesin aynı dili konuşması ve oyunu bu şekilde yükseltmek olacağı için yönetmenle çok iyi bir e, tohum ekme töreni yapılması gerektiğini düşünüyorum ki birbirini karşılıklı anlayan ki iş güzel olsun.
Hı hı. Evet. Evet. Tabii. Evet. He, hele tasarımdan anlayan, hatta tasarım eğitimi almış mesela Yücel Erten gibi bir yönetmenle çalışmak daha kolay, ona geleceğim.
Evet. Yücel Erten. Evet. Çok keyifli.
Ee, ben de şeyde hatırlıyorum. Başar Sabuncu mesela müthiş e, kendi yapmıştı hatta bir dönem, ben o sırada çalışmıyordum.
Hı hı.
Ee, Şehir Tiyatrosu'nun son döneminde, onun çalıştığı son dönemde e, Escher Escher hayranıydı ve Escher'in e, şeylerinden çizimlerini sahneye uyarlamıştı ve çok başarılıydı.
Hmm. Aa, muhakkak.
Yani eğer birbirinizin dilinden anlıyorsanız çok şey.
Kesinlikle çok iyi.
Devlet tiyatrosunda çok mu hep klasik? Yani benim böyle ta- talihsiz bir dönemim oldu tam böyle e, Ergin Orbey gidip Cüneyt Gökçer gelince ben de e, tiyatrodan atılanlardanım tabii.
Hı hı.
E, onun için Cüneyt Bey'le hiç çalışamadık ama o sırada tabii tanıyorum şehir tiyatro, devlet tiyatrosunu biraz.
Hı hı.
E, çok klasik işlerdi hep yani. E, yani o bir ekol olarak öyle mi sürdü?
Evet.
Hep devam etti mi?
Klasik oyunlar anlamında mı söylüyorsunuz yoksa tasarımların klasik?
Yok, genelde yani dekor an tasarımdaki
Ee, biraz devlet tiyatrosunda aslında şey de var. Ee, mesela atölyelerin malzemeleri tanıdık. Yani hep bilinen ve alışılmış malzemeler.
hmm, evet, malzeme kullanılıyor.
Bu bir anlamda çok iyi. Yani artık o malzemenin e, üstadı olmuş herkes elbette.
Hmm,
Ee, ama e, tasarımcı da bir süre sonra o malzemeye alışmaya başlıyor. Yeni bir şey denemek artık bir yerden sonra e, risk olarak görülmeye başlıyor.
hı hı.
Dolayısıyla öyle bir sarmal durumu yok değil aslında.
Evet. Belki de yani şimdi görüyorum devlet tiyatrolarında, hatta bazen şehir tiyatrolarında İstanbul'da ciddi e, maliyetleri olan bütçeler, şeyler var, e, dekorlar, tasarımlar var.
Hı hı.
Ee, özel tiyatrolarda daha böyle yenilikçi işlerin e, ortaya çıkmasının nedeni biraz da parasızlık galiba, değil mi?
Evet.
O imkanlar olmadığı için.
Galiba evet evet olabilir. Aynen yaratıcılığı getiriyor fakirlik.
D- e, <laughs> E, gelelim İzmir'e.
<laughs> Olabilir.
İzmir'de Yücel Erten'le daha önce çalışmış mıydın?
Hayır.
İlk defa.
Evet.
O zaman yaptığın işleri görerek herhalde istedi seninle çalışmayı.
Evet. Hı hı. Sağ olsun.
Ee, ve kaç oyun oldu şimdi birlikte yaptığınız?
Birlikte e, biz yani ben sanat teknik direktörü olarak dört oyun, evet e, dört oyunu geçen sezon yaptık.
Dolayısıyla bütün oyunlar, evet.
Önümüzdeki sezon için altı oyun hayalimiz var ve e, bir e, satın alma prosedürümüzün biraz ağır işlemesinden dolayı biz e, oyunların tasarımcıları olarak altı ay önceden artık tasarımları iğnesine kadar bitirip e, teslim etmek durumunda olduğumuz için öngördüğümüz altı oyunun da çalışmasını yaptık aslında.
Hı hı. Bitirmek zorunda. Tabii. Tabii.
Önümüzdeki sezon için olsa da dolayısıyla on oyun diyebilirim.
Hı hı.
Ama tasarımcısı olarak iki oyunu birlikte çalıştık. Biri e, bir felaket komedisi Tavşan, Tavşanoğlu.
Geçen sezondan. Bu sene de birlikte e, öngördüğümüz bahar noktasını çalışmaya devam ediyoruz.
O bir şey Shakespeare
Evet. E, Can Yücel söyleyişiyle Shakespeare'in, evet, Bir Yaz Gecesi Dönümü Rüyası oyunu.
tabii. Çok güzel.
Hı hı.
Ee, peki ee, şeyde dekor tasarımına başlarken nereden yola çıkarsın? Yani e, bir defa metni okuyarak mı yönetmenle e, çalışmaya başlarsın yoksa e, metni okumadan önce gidip yönetmenle ne yapmak istediğini mi anlarsın?
Hı hı. Yok. Aa, metni okumadan kimseyle konuşamam.
Ee, <laughs>
<laughs> Önce bir metni okurum. Ondan sonra e, bir şey yaparım. Dekor kostüm yapıyorsam bir karakter özelliklerini çıkarırım kostümler için. E, bir dönem araştırması yaparım
Hı hı,
e, mekan için. E, bundan sonra yönetmenle konuşurum bu aşamadan sonra. Onun kafasındaki şeyi öğrenirim. Klasik mi gidecek, modern mi gidecek, işte Brechtyen bir tarzı mı olacak, e, nasıl yorumlayacak?
hı hı,
E, bana bırakır ya da belki kafasındaki majör şeyleri söyler, alternatiflerimi söylerim. Ondan sonrası artık dans etmeye başlarız.
hı hı,
Hmm, birkaç alternatif eskiz gösteririm. Eskizler üzerinden konuşmak artık çok daha ayakları yere basan bir yere götürür bizi. Belki e, eskiz aşamasında bazı hiç olmayacak şeyler gösterebilirim. Ne bileyim, bir elmanın soldan görünen bir kısmının renk tonunu e, sahneye dağıtma fikrini sunabilirim.
hı hı,
İlla bu bir resim olmayabilir, başka e, garip şeyler de gösterebilirim yani.
hı hı. Peki tam o sırada yani bu provalar sırasında da doğal olarak yönetmen bir arayış içindedir ve e, belki birdenbire başlangıç noktasından farklı bir yere de gelebilir.
Hı hı. Hmm.
E şimdi ne diyorsun? altı ay önce ben iğne ipliğe kadar her şeyi bitirmek zorundayım.
Ee, Evet.
Böyle bir kamu kuruluşlarında çalışmanın bir sıkıntısı var değil mi?
Burada böyle. Evet. Yani mesela devlet tiyatrosunda şöyleydi. E, bizim çizimimiz sanat tekniğe, sanat teknik müdürlüğüne verildikten sonra değişim yapılamaz.
E, yapılamaz.
Ama tabii ki provalar sırasında eklemeler oluyor. Yönetmenin aklına geliyor, gelebilir.
Hı hı.
Ama majör değişiklik, yani ölçülerini vermişim, onun malzemesi alınmış, sen bana şimdi bunu yapma da şunu yap gibi değişikliklere kurum olarak zaten bence çok da izin vermemek gerekiyor.
Hı. Mümkün değil.
Çünkü bunun sonu yok yani.
Sonu yok. <clears throat>
Ee, biraz da ona yönelik çalışmak gerekiyor.
Geçenlerde bir yerde okuyordum ya da sosyal medyada. Bu Klasik oyunların modern yorumları konusunda bir kısım çok sert şeyler var.
Hı hı.
Yani artık yeter. Yani ha, modern e, işte modern giysilerle klasik falan bu bazı seyirciyi kızdırıyor.
Modern yapmayın mı diyorlar.
E, hatta yani bir yazar da yazmış bunu filan. Bu riskli bir alan.
Hı hı.
Ama benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü birçok aynı sorun Shakespeare'in ele aldığı bir tema bugün için de geçerli. Dolayısıyla bugünün insanını anlatırken değil mi farklı bir
Ee, ben şöyle düşünürüm mesela bir tabii ki yani e, Shakespeare dediniz, oradan devam edelim.
görsellik niye olmasın?
Hamlet bugüne kadar dünyanın herhalde bütün ülkelerinde milyonlarca kere oynamıştır.
Hı hı.
E ben onun her seferinde klasiğini yapacaksam ne esprisi var?
Evet.
Yani evet, bir insan bir kere Hamlet izlemişse başka bir yerde oynuyorsa ben Hamlet'i izlemiştim zaten gitmeme ne gerek var der o zaman.
Konserve bir şey değil mi? Evet. Evet.
E, dolayısıyla zaten tiyatronun e, bütün metinlerin tekrar tekrar oynanma nedeni budur. Farklı rejiyle sahnelemek.
Farklı bir bakış açısı değil mi?
Evet, bütün pırıltı da oradadır. Bunu e, modern koyarsınız, bambaşka bir yönden koyarsınız, işte karakterleri farklı yorumlarsınız.
Tabii.
Tiyatronun şeyi budur zaten. Buna neden tepki var bilemedim, anlamadım.
Tabii. Evet, evet. Yani belki şu, e, modernleştireceğiz diye çok amatörce yapılmış e, uygulamalardan yola çıkıp.
Hı, olabilir. Tabii çiğ kaldıysa modernleştireceğim diye e, aslını bozmak.
Evet, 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 tabii.
Evet.
Yoksa mesela anakronizm değil mi?
Hı hı. Tabii ki.
Sinemada da çok iyi kullanılıyor.
Kesinlikle.
Değil mi? Bir klasik bir dönem filminde birdenbire saatler şundan ve bilinçli olarak kullanıldığı zaman bir anlamı var.
Evet, saatler. Evet. Çok da keyifli bence.
Evet,
Ben de öyle parıltıları çok seviyorum.
tabii. Peki, e, önümüzdeki dönemin oyunlarından azıcık ipuçları verebilir misin? Neler var?
Verebilir miyim acaba?
<laughs> Şimdi bir dedik, e, Shakespeare gelecek, değil mi?
<laughs> Evet, Shakespeare. E, Şimdi ilk başta e, on Kasım'da bir e, Atatürk'e İzmir Kemeraltı'nda yapılan bir suikastı anlatan bir müzikalimiz var.
Hı.
Müziklerini Cem İdiz'in bestelediği. Arkasından tasarımlarını yüzde doksan, yüze yakın hallettiğimiz hepsini e, oyunlarımız var. E, ilk Bahar Noktası, arkasından Deli Dum, arkasından Üç Nal Bir At, Bulgar bir yazarın oyunu.
Hı.
E, onun arkasından Deli Dumrulumuz var.
Hı. Bir Güngör Dilmen.
Evet, klasiği. E, ve son olarak e, yirmi üç Nisan Yap, en son onu söyleyeceğim.
Orhan Alkaya bir şey yapıyor galiba. Geçen gün bahsetti. Ha.
Evet. Em, yirmi üç Nisan'da yeni çocuk oyunumuz Soytarılar Okulu var.
Hı hı. Yerli bir oyun mu?
E, hayır, değil.
Değil.
E, üç Haziran'da da Orhan Alkaya'nın yöneteceği Yolcu oyunu var Nazım Hikmet'in.
Hı.
E, onun dekor kostümünü ben yapıyorum mesela Nazım Hikmet'in de.
Hı.
Um, şimdilik böyle görünüyor.
Evet.
Umarım her şey e, prosedürler olarak da yolunda gider.
Evet.
Seyircimize mahcup olmayız.
Evet. Orhan'la galiba ilk konuşma gayet dedi, anlaştık dedi biz dedi falan.
Aa, öyle mi bahsettim?
Evet.
Anlaştık.
<laughs> Evet.
Evet.
E, zor bir iş yapıyor çünkü.
Küçük ki zor bir iş yapıyor ama evet.
Yani bir metnin içine başka bir metnini de e, giydirerek.
Evet. E, ama e, çok keyifli bir iş olacağına eminim.
Evet, evet. Çünkü Yolcu tek başına e, biraz hani klasik eski, eski bir oyun gibi kalabilecekken şimdi çok yeni bir bakışla e, yorumlayacaksınız.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Onu görüyorum. Peki, e, kolay gelsin diyelim. Bizim süremiz de zaten sonuna geldi.
Çok teşekkür ederim. Tamam.
E, oyunları mutlaka izliyoruz zaten. En az bir defa.
Tabii ki her zaman en iyi günlerimizde ve kötü günlerimizde hep yanımızdasınız.
Kapat elbette, elbette.
Teşekkür ederiz.
Kapatmadan bir şeye daha değinelim. Sanıyorum e, bu program e, Kasım'ın ikinci yarısında yayınlanırken şeyin hazırlıkları epey ilerlemiş olacak. E, şehir tiyatroları buluşması var.
Evet.
Orada da amaç galiba bu benzer, hani hem herkes kendi bir oyununu getirecek hem
Evet, yaşayan Türk e, yazarlarının oyunlarını davet ettik çeşitli belediyelerden.
evet. Aha, aha.
E, onları ağırlayacağız. E, İsmet İnönü ve İzmir Sanat Sahnemizde ikisini de kullanacağız. Ağırlıklı olarak İsmet İnönü.
Aralık ayında değil mi bu?
Evet.
Aralık ayında onu da duyurmuş olalım diye istiyorum şimdiden.
Aralığın ilk haftasında başlayacağız. Evet. Hı hı.
Ee, iki sahnede, evet.
Seyircilerimizi bekleriz. Di- İki sahnede diğer belediyelerin oyunlarını izlemek için seyircilerimizi bekliyoruz tabii.
Evet. Peki. Evet sevgili seyirciler, böylece tiyatrodan ve tasarımdan söz ettik. Ee, benim de çok sevdiğim bir e, sanatçı dostumla. Önümüzdeki hafta gene bir başka sanat dalından e, bir başka sanatçıyla birlikte olmak üzere iyi haftalar diliyorum.